Merhaba, hoş geldin. Eski çağlarda yaşamış uygarlıklar, yaşanan olayları, elde edilen bilgileri, günlük hayatta kayıt altına alınması gereken belgeleri ve daha pek çok şeyi yazılı olarak kaydediyordu. Böylece önemli bilgilerin unutulmayıp kalıcı olmasını sağlıyorlardı. Papirüs antik çağın en önemli yazı malzemesiydi. Antik çağın en önemli, en büyük kütüphanelerinin içerisi papirüslerle doluydu. Peki papirüs nedir? Gelin videoda hep birlikte papirüsün ne olduğunu öğrenelim. İyi seyirler. Günümüzde pek çok alanda yazılmış milyonlarca kitap vardır. Her yıl binlerce yeni kitap piyasaya sürülür. Matbaanın icat edilmesinden dolayı da bu kitaplar kolayca çoğaltılıp dünyanın dört bir yanına dağıtılabilir. Böylece çok daha fazla insan bu kitaplarda yazılan bilgileri okuyup öğrenebilir. Fakat bir zamanlar kitap diye bir şey yoktu. Matbaa da henüz icat edilmemişti. Dolayısıyla insanların elde ettikleri bilgileri yazabileceği yerlerden birisi papirüstü. Papirüsü çoğaltmak istediklerinde ise ancak başka bir papirüse elle yazmaları gerekiyordu. Papirüs İngilizce'de paper yani kağıt kelimesinin kökenidir. Papirüs, papirüs bitkisinin saplarından yapılıyordu. Bitkinin dış kabuğu soyulup lifli ve yapışkan iç doku ortaya çıkarılıyordu. Daha sonra yaklaşık 40 cm uzunluğunda şeritler halinde kesiliyordu. Bu şeritler doğru açılara göre başka bir katmanın üzerine yan yana seriliyordu. Sonrasında bu iki katman dövülerek tek bir yaprak haline getiriliyordu. Bu yaprak presten geçirilip kurutuluyor ve böylece esnek bir papirüs yaprağı elde edilmiş oluyordu. Sonrasında yaprağın yüzeyinin pürüzsüz olabilmesi için papirüs yaprağı zımparalanıyordu. Yapraklar yan yana ve hafifçe üst üste getirilerek tüm lifler tutkalla yapıştırılıp rulo haline getiriliyordu. Böylece 30 ile 60 cm uzunluğunda bir rulo elde edilmiş oluyordu. Antik çağda kullanılmış ve kütüphanelerde bolca bulunan papirüs işte bu şekilde üretiliyordu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.